Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bir cilt kürü yapıyoruz. Pamuk gibi bembeyaz bir cilde sahip olmak istiyorsanız buyurun hep beraber cildimizi yenileyelim. Cildimizi 10 yaş geriye çekmeye ne dersiniz? Buyurun hep beraber cildimizi 10 yaş gençleştirelim. Kanalıma abone olmayı, zili açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Evet, bir de kanalıma yeni bir etkinlik katmak istiyorum. Sizlerle de paylaşmak istiyorum bu okuduklarımı. Beni çok mutlu ediyor, kendime iyi geliyor. Psikolojik bakımından gerçekten çok etkili. Psikolojik sağlığımızı tüketen 6 maddeden bahsetmek istiyorum sizlere. Kendimizden ve etrafımızdaki insanlardan nasıl etkileniyoruz? Bunları nasıl aşabiliriz? Onlardan bahsedelim. Aralarda bekleyin.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Yüzümüzü beyazlatıcı ve gerginleştirici, kırışık giderici bir pirinç maskesi yapıyorum. Bir yemek kaşığı kadar pirincimi bir bardağın içerisine aldım. Ve bunun öncelikle o beyaz suyunu yıkayıp bu beyaz suyunu atıyoruz. Evet, o suyunu temizledikten sonra bize bir çay bardağı su lazım. Bunu bu şekilde koyuyorum ve kapalı bir kabımın içerisine koyacağım ve bir gün dolapta bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, merhabalar. Evet, pirinç suyumu bir gece beklettim. Biliyorsunuz kabımıza koymuştuk. Ve şimdi bunun ne yaptı? Sütünü saldı pirinç. Bu şekilde çırpıcıyla çırpacağız.
Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Evet, birazdan psikolojik sağlığımızı tüketen 6 maddeden bahsedeceğiz.
Evet, pirincimizi bir gün gece sabaha kadar dolapta bekledi ve bekledikten sonra ne yaptık? Ocağıma aldım. Güzel kaynatıyorum.
Evet, ne dedik? Psikolojik sağlığımızı tüketen 6 madde dedik. Ben bunları okurken ve dinlerken gerçekten çok mutlu hissediyorum. Kendimi rahatlamış hissediyorum. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Buyurun hep beraber dinleyelim. Birinci maddemiz hayır diyememek. Ne yapmamız lazım? İlk önce kendi önceliğimiz, kendi düşüncemiz olmalı.
2. İyi gelmeyen insanları hayatımızdan çıkaramamak. Bir pozitif insanlar vardır, bir de negatif insanlar vardır. Pozitif insanlar neşe katar, enerji katar, keyif katar ve o tip insanların yanında mutlu olunur. Gerçekten bu doğru. Bir de negatif insanlar vardır, enerji emicilerdir. Onların yanında durdukça enerjiniz tükenir, çalışma isteği duymazsınız, hiçbir şey yapmak canınız istemez, yaşadığınıza pişman olursunuz. Toksit insanlardır. Hayata küsersiniz, özgüveni ve öz saygısını kaybedersiniz. En yakınınız bile olsa aranıza mesafe koymalısınız. Evet, madde 3'e geldik. Geçmişe takılıp sürekli düşünmek. Maalesef geçmişi sürekli dile getirip bizi meşgul ediyorsa bir problem var demektir. Geçmişte oluşan travmayı atlatmadığımızın belirtisidir bu. O yüzden sürekli geçmiş gündeme getirilir ve yardım alınması gerekir böyle bir durumda. Bu durum sizi psikolojikmen tüketir, enerjinizi emer ve sizi sağlıksız bir insan haline getirir. O yüzden geçmiş aklınıza geldikçe geleceğe bakın. Sizi ne mutlu ediyor ve şu an mutlu musunuz? O zaman geçmişi unutun. Geçmiş, geçmişte kaldı. Dördüncü madde, herhangi bir şeye bağımlı olma. Bağımlı olma, bağlı ol ama bağımlı olma. Bağımlılık zayıflıktır, acizliktir. Her şeyin yokluğu ve yoksunluğunu aşmayı başarmalısın. Evet, inşallah sıkılmıyorsunuzdur. Ben gerçekten kendimi iyi hissediyorum. Bunları dinledikçe ve tekrar tekrar okudukça, izledikçe, psikologlardan dinliyorum tabii ki bu sözleri. Gerçekten herkesin içinde yaşadığı ve yaşadığımız olayları yansıtıyor. O yüzden inşallah mutlu oluyorsunuzdur.
Evet, bu kadar parçalıyor. Şimdi ben bunu süzeceğim. Posasını kullanmıyoruz. Süzdükten sonra da ocağa alıp kremimizi yapıyoruz.
Evet, ne yapıyorduk? Psikolojik sağlığımızı tüketen 6 maddeden bahsediyorduk. 5. maddemize geldik. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur. 5. maddemiz onlar ne der düşüncesiyle yaşamak. Onlar ne der düşüncesiyle yaşamak. El alem ne der? Bu maalesef en büyük sıkıntılarımızdan birisidir. Bizim mutluluğumuz ya da mutluluğumuzun bizi ilgilendirir. Başkasını ilgilendirmez. Başkasına bağlı değil, onların ne dediği ve ne düşündüğü önemli değil. Ne derlerse desinler, ben mutlu ve huzurluysam bu beni ilgilendirir. Bunu çözmeden hayatınızda mutlu olamazsınız.
Evet, geldik 6. maddeye. Kendinle baş başa kaldığında vakit geçirememek. Kendi başına eğlenebilen, vakit geçirebilen, kendi başına mutlu olmayı başarabilen insan olabilmek. Bu psikolojik sağlık göstergesidir. Kendi başına film izlemek, kitap okumak, müzik dinlemek, ibadet yapmak, spor yapmak, kendi kendinize kalmak, kendinizle sohbet bile harika bir şey. Kendi kendinize huzur bulabilirsiniz. Psikolojik sağlık açısından bu çok önemli.
Evet, sürekli karıştıralım. Gördüğünüz gibi süzdük pirincimizi. Başından ayrılmayın. Sürekli karıştırın. Krema haline geldiği zaman kapatıyoruz.
Evet, bugün sizlerle psikolojik sağlığımızı tüketen 6 maddeden bahsettik. Nelerdi bunlar? Hayır diyememek. 2. İyi gelmeyen insanları hayatımızdan çıkaramamak. 3 neydi? Geçmişe takılıp sürekli düşünmek, geçmişimizi sürekli aklımıza getirip üzülmek, stres olmak. Gereksiz, öyle değil mi? Gerçekten doğru. Dördüncü maddemiz neydi? Herhangi bir şeye bağımlı olmak. Beşinci maddemizde onlar ne der düşüncesiyle yaşamak. El alem ne der? Çok gereksiz bir düşünce gerçekten ama yapıyoruz maalesef. Altıncı maddemizde kendinle baş başa kaldığında vakit geçirememek. Gerçekten bu da çok önemli. Kendi başımıza kaldığımızda kendimizle ilgilenebiliriz, spor yapabiliriz, müzik dinleyebiliriz, kitap okuyabiliriz. Yapalım bunları. Yapalım ve kendimizi mutlu hissedelim. Cildimize de iyi bakalım bu arada.
Evet, gördüğünüz gibi kremimiz hazır. Bunu biraz buzdolabında bekletiyorum. Sonra sürmeye hazır olacak. Bunun içerisine kantaron yağı da ekleyebilirsiniz. Cildinize o da iyi gelecektir. Evet, cildiniz pürüzsüz, bembeyaz, kırışıklığa da iyi gelen bir kür yaptık.
Evet, nasıl yaptık bir anlatalım. Aşırı beyazlatan pirinç kremi yaptık sizlerle beraber. Bir kaşık pirinçle leke giderici, cilt beyazlatıcı kremi nasıl yaptık anlatalım. Bir yemek kaşığı pirinci suda temizledik. Sonra bir kaba aldık. Bir çay bardağı su ile pirincimizi bir gece beklettik. Bir gün bekledikten sonra karıştırıcı ile karıştırdık. Tortusunu aldık. Pirinç sütünü kullandık. Dibine çöken sütü kullandık biliyorsunuz. Küçük ocakta altı kısık şekilde karıştırdık. 5 dakikada kremimiz hazır oldu. Ilıdıktan sonra da yüzümüze sürebilirsiniz. Gerçekten çok iyi geliyor. Sizi rahatlatıyor. Cildinizi de beyazlatıyor.
İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın.